Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu harika pastayla geldim. Her şeyiyle el yapımı, nefis kekiyle ve kremasıyla kalıp kullanmadan yaptığım ve dilimleyip servis ettiğim bu pastam çok güzel, mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Önce kremasını hazırlıyorum, soğutuyorum. 5 yemek kaşığı toz şekeri tencereye alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. 3 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı mısır nişastasını tencereye alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum çünkü nişasta dibe çöküyor. Ve üzerine süt ekliyorum. 3 su bardağı sütü üzerine ekliyorum ve iyice karıştırıyorum dibe çökmesin diye. Ve tekrar karıştırarak ocakta koyulaşana kadar, göz göz olana kadar pişiriyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Evet, artık ocaktan alıyorum. Tekrar bir karıştırıyorum daha iyi soğutmak için. Başka bir kaba aldım çünkü tencerede yavaş soğuyacaktır. Evet, yarım paket, ilk sıcaklığı çıkınca şöyle yarım paket toz krem şantiye hazırladığım pasta kremasını ekliyorum ve kremaya yediriyorum karıştırarak ve yarım pakette krema ekliyorum. Krema eklemek istemezseniz arkadaşlar bir poşet toz krem şanti kullanın ve azıcık da kıvamını açmak için süt kullanın. Ama bakın kıvamı çok böyle hafif akışkan, nefis oluyor. Lezzet olarak da çok farklı oluyor krema kullanınca. Tavsiye ederim. Evet, kremayı soğumaya bıraktım. Şimdi kekine geçiyorum. Odasına 4 adet large büyüklüğünde yumurta kullanıyorum. Evet, bir su bardağını tam doldurmadan toz şeker ekliyorum. Ve yumurta kokusu sevmeyenler için de bir paket vanilya ekliyorum. Hepsini birlikte güzelce çırpıyorum. Bakın rengi sarıdan beyaza dönene kadar bakın döndü ve kıvam aldı. Üzerine bu aşamada bir küçük kahve fincanı ılık su ekliyorum. Kaynar su olmasın çünkü yumurta var içinde. İyice çırpıyorum ve bir küçük aynı fincanla sıvı yağ ekliyorum. Tekrar güzelce çırptım ve artık kuru malzemeleri ekliyorum. Tabii dökmeden. 1,5 su bardağı unu eleyerek Hazırlıyorum ve üzerine bir yemek kaşığı da un ekliyorum ayrıyetten. Ve bir paket kabartma tozu, onu da eliyorum. Bu kuru malzemeleri eleyerek koyarsanız güzel kabarır arkadaşlar kekimiz. Evet, güzelce çırpıp hazırladığım kek harcına bunu güzelce boşaltıp mikserle karıştırıyorum. Çok fazla çırparsanız da havasını indirirsiniz. O yüzden biraz da şöyle spatula ile karıştırın. Evet, kıvamı bu şekilde. Ne çok koyu ne çok cıvık. Büyük fırın tepsisini fincanın dibine kalan yağla yağladım. Çünkü yağlı kağıt iyice yapışsın tepsiye diye. Kenarları boşlukta kalıyor ve kek güzel yayılmıyor arkadaşlar. Böyle tavsiye ederim. Evet. Hamuru kek harcının içine koydum. Güzelce yerleştirdim. Tepsiyi bir iki salladım. Bakın. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar pişiriyorum. Çok güzel oldu. Gerçekten pandispanya kek gibi. Evet, şöyle ilk sıcaklığı çıkınca üzerine yağlı kağıdı seriyorum ve ters çeviriyorum. Ama bu aşamada yağlı kağıttan çıkarıyorum artık. Bakın, hiç uğraştırmadan çıktı. Bu arada pasta kremam da yeterince soğudu. Çok az ılık ama kullanabilirim yine de. Yarım su bardağı sütle kekin yarısını ıslatıyorum arkadaşlar ve ikiye kesiyorum. Pasta kremasından sürüyorum. Bakın çok cıvık değil. Çünkü keki üzerine koyunca krema akabilir. Kıvamı çok güzel, lezzeti de çok güzel. Bu aşamada bir şey demek istiyorum. Krema vesaire çikolata sosu falan yaparken lezzet tadına bakın lütfen. Çünkü şeker oranı isteğe göre değişebilir. Evet, kremadan sürdüm. Şöyle kenarları çok yaymıyorum. Keki üzerine kapatınca kenarlardan taşmasın diye. Kenarları biraz boş bırakabilirsiniz. Üzerine muz dilimleri, damla çikolata ve frambuaz koydum. Azıcık da bu meyvelerin üzerine tekrar krema koydum ki üzerine koyacağım. Pasta keki kremaya yapışsın. Evet. İkinci katı koyduktan sonra tekrar sütle ıslatıp kalan sütle ve kalan kremayla üzerine sıvıyorum. Kenarlarını da sıvıyorum aynı pastası var gibi. Şöyle ıslattığım büyük ucu tırtıklı olmayan Ve ıslattım dediğim gibi pastayı iyi kesebilmek için ıslatıyorum bıçağı. Şöyle pastayı dilimler halinde tek hamlede kesiyorum. Çünkü ortasındaki meyveler ve krema çıkmasın diye. Dikkatlice dilimleri ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu arada ben bıçağın ucunu her seferinde siliyorum. Evet. Pastayı dilimledim. Şöyle dilimlediklerimi bazılarını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, puf puf kekiyle ve nefis kremasıyla pastamız bu şekilde. Evet, siz de böyle kalıp kullanmadan benim gibi yapıp bu şekilde servis edebilirsiniz. Üzerlerine çikolata rendeliyorum. İstediğiniz gibi süsleyin artık. Benim gibi meyvelerle, çikolatalarla size kalmış. Dışarıda kafelerde bir sürü para verip harcamayın. Bakın bu şekilde evde sevdiklerinizle yapıp yiyebilirsiniz. Kalan kremayı da ben pastaların üzerine sıktım, süsledim. Süslenmemiş hali bu şekilde. Biraz da şöyle kalan muzlarla pastanın içine 2 adet muz harcadım. Üzerine de şöyle kalan muzlardan 3 adet muz kullanmışımdır toplam. Ve beyaz hazır çikolatalı sosla da üzerini süslüyorum. Bunu zaten şimdi servis edeceğim için çok özenmedim. 12 adet büyük dilim pastamız çıkıyor arkadaşlar. Şekil adı olduğu gibi nefis oldu. Evet, iç dokusunu da tabii ki göstermek istiyorum. Evet, gerek yaptığım çekimle, montajlamamla olsun bayağı bir emek veriyoruz arkadaşlar. Siz de değerli, kıymetli beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.